Birebir aynısı olması için o örnekleri yazıyorum gençler. Oradan takip edebilirsiniz. Burada işlediğimiz kuralları şimdi karışık olarak çözelim. Hemen sorularımızı yazayım ben. Sonra bunları birlikte çözelim. Çoğunuzda var bu fotokopi gençler. Dağıttığım sınıflar var. Dağıtmadığım sınıflara da resmini atmıştım. Oradan yararlanabilirler. Bunları bir çözelim. Devamını öyle yazalım. Şimdi ilk sorumuz şu olsun. Fx fonksiyonu 2x bölü x artı 1 bize fonksiyonun türevini al, x gördüğün yere 2 yaz demiş. Şimdi gençler fonksiyona baktığım zaman fonksiyonda bir bölme işlemi var. O zaman ne yapmam gerekiyor? Bölümün türevini almamız gerekiyor. Bölümün türevini alalım. Neydi bölümün türev formülü? Birincinin türevi. Birincinin türevi 2 çarpı ikinciyi aynen yazdım. Bölümün türevinde aradaki işaretim eksi geliyor demiştik. Sonra birinciyi aynen yazıyorum. İkincinin türevini alıyorum. X'in türevi önündeki katsayıdan 1. Zaten sabitin türevi 0'dır demiştik. Bir de bölümün türevinde neyi unutmuyorduk gençler? Paydanın karesini almayı unutmuyorduk. Bakın bölümün türevi yapmış olduk. Buralara not olarak yazabilirsiniz. Şu anlık hangi kuralları kullandığımızı. Burada bölümün türev kuralını kullanmış olduk. Bunu bulduktan sonra noktamız bize 2 olarak verilmiş gençler. Gidiyorum. X gördüğüm yere 2 yazıyorum. Yazalım. F türev 2'yi bulalım. X yerine 2 yazdım. 3 çarpı 2'den burası 6. X yerine 2 yazdım 4. X yerine 2 yazdım. 3'ün karesi 9. Cevap da buradan 2 bölü 9'dur diyebiliriz. Umarım sıkıntımız yoktur. İkinci kuralımız şu şekilde sorumuz. Fx fonksiyonumuz x kare artı 2x üzerinde küp verilmiş. Bakın ne demiştik biz? Parantezin dışında küp varsa ya da bir kuvvet varsa yanına yaptığımız işlemde içinin türevini eklemeyi unutmuyoruz demiştik. Hemen türevini bir alalım. Ne yapıyorduk gençler? 3'ü ilk önce başa atıyorum.
Üstünü bir azaltıyorum. Üstünde ne kaldı? 2 kaldı. Yanına kime eklemeyi unutmuyorum? İçinin türevini eklemeyi unutmuyorum. İçinin türevini alalım. X karenin türevi 2x. Artı 2x'in türevi önündeki katsayı 2 gelecek. Bunu bulduktan sonra da gençler x gördüğümüz yere 1 yazıyoruz. F türev 1'i buluyorum. 3 çarpı x yerine 1 yazdım. 3'ün karesi 9. X yerine 1 yazdım. 4. 3 çarpı 9 27 çarpı 4'ten cevap 108'dir diyebiliriz. Burada da ne yaptık gençler? Önemli olarak şu içinin türevini eklemeyi unutmadık. Yani burada kaçıncı özelliğimizi kullanmış olduk? Altıncı özelliğimizi kullandığımızı unutmayacağız gençler. Üçüncü sorumuz, sıradaki sorumuz şu şekilde. Fx fonksiyonu kök içinde kök x artı 3 olarak verilmiş. F türev 1'i sormuş. Bakın dikkat ederseniz iki tane köklü ifademiz var. Kökün en dışta kök olduğu için kökün türev formülünü kullanırken şöyle yapıyorduk. Neydi kökün türev formülü? İçinin türevi bölü 2 çarpı kendisini aynen yazdığımızı söylemiştik. Bunun genel bir formatını yazalım ilk önce. F türev x. İçinin türevini almıyorum daha gençler. Kök x artı 3'ün türevini alıp üste yazacağız. Bölü 2 çarpı bana verilen fonksiyonun aynısını yazıyorsunuz. İçinin türevini daha almadım, dikkat edin. İçinin türevi bölü 2 çarpı kendisini aynen yazıyoruz. Şimdi içinin türevini alalım gençler. Alt kısma dokunmuyorum. Şimdi üstteki ifadenin türevini alırken dikkat ederseniz yine köklü ifademiz var. Kökün türev formülü neydi? İçinin türevi bölü 2 çarpı kendisini aynen yazıyoruz. Kök x'in türevini alırken gençler içinin türevi 1 bölü 2 çarpı kendisini aynen yazdık. 3 zaten sabit sayı olduğu için sabitin türevi 0'dır dedik. Türevini aldıktan sonra noktamız belli. X yerine 1 yaz demiş. Hemen noktamızı yerine yazalım. X yerine 1 yazdım gençler. Yukarısı 1 bölü 2. X yerine 1 yazdım. Burası kök 4'ten 2. Bir de 2 ile çarptım. 4. Cevap da buradan 1 bölü 8'dir diyebiliriz. Burada da neyi kullanmış olduk gençler? Kökün türev formülünü kullanmış olduk. Kaçıncı özelliğimizdi bu? 7. özelliğimizi kullanmış olduk gençler.
Sıradaki sorumuz. Dördüncü soruya baktığımız zaman fx fonksiyonumuz kök içinde x artı 3 bölü x eksi 1 olarak verilmiş. F türev 3 sorulmuş. Dikkat ederseniz en dışta kök var. O zaman kimi kullanmam gerekecek? Kökün türev formülünü kullanmamız gerekecek. Ama içine dikkat ederseniz içinde de bölme işlemi var. İçinin türevini alırken de ne yapmam gerekiyor o zaman? Bölümün türevini almamız gerekiyor. Genel haliyle bir yazalım ilk önce. F türev x alırken ilk önce kökün türevini yazıyorum gençler. İçinin türevini alıp üste yazacağım. Daha türevini almadık. İçinin türevini alıp üste yazacağım. Bölü 2 çarpı kendisine aynen yazıyoruz. İlk önce burada neyi kullanmış olduk gençler? Kökün türev formülünü yazmış olduk. Kökün türevi. Şimdi gençler içinin türevini alırken alt kısma dokunmuyorum. Alt kısmı olduğu gibi yazdım. Burada içinin türevini alırken gençler dikkat edin, içte bölme işlemi var. O zaman ne yapmam gerekiyor burada da? Bölümün türev formülünü kullanmamız gerekecek. Kullanalım. Birincinin türevi x'in önündeki katsayı 1 çarpı ikinci. Aradaki işaretimiz eksiydi. Birinciyi aynen yazdım. İkincinin türevi x'in katsayısından 1 bölü paydanın karesini yazmayı unutmuyoruz. Burada da ne yapmış olduk gençler biz? Bölümün türevini yapmış olduk. Şimdi gençler bunu bulduktan sonra noktamız 3 olarak verilmiş. Gidiyorum, ne yapıyorum? Fonksiyonda x yerine 3 yazıp hesap yapacağız. X yerine 3 yazdım, burası 2. X yerine 3 yazdım, 6 bölü. X yerine 3 yazdım, 2'nin karesi 4 bölü. X yerine 3 yazdım, 6 bölü 2'den burası da 2 kök 3 geldi. Yukarısı eksi 4 bölü 4'ten eksi 1 bölü 2 kök 3'tür diyebiliriz cevabımıza. Kökü altta bırakmak istemiyorsanız eşleniğiyle genişletip kök 3 ile eksi kök 3 bölü 6'dır da diyebiliriz cevabımıza. Burada ne yaptık gençler? Hem kökün türevini kullandık hem de bölümün türev formülünü kullanmış olduk. Beşinci sorumuz şu. Fx fonksiyonumuz 1 bölü x küp artı 1 bölü x fonksiyonun türevinin bir noktasındaki değeri sorulmuş bize. Payda eşitleyip bölümün türevi yapsanız da olur. Ya da bunları şu şekilde de yazabilirsiniz gençler. 1 bölülü olan ifadeleri üslü sayı formatında yazarken 1 bölü x küp x üzeri eksi 3 demek. 1 bölü x yerine de x üzeri eksi 1 yazmış olduk. Dediğim gibi payda eşitleyip bölümün türevi yapsanız da olurdu. Ama bu şekilde üslü sayı olarak yazarsanız türev almanız daha kolaylaşır.
Fonksiyonun türevini alalım. Eksi 3'ü başa attım. Üstünü bir azalttım. Aynı şekilde eksi 1'i başa attım. Üstünü bir azalttım. Bize f türev 1 sorulduğu için x gördüğüm yere 1 yazarsam cevap eksi 3 eksi 1'den işlemin sonucu eksi 4'tür diyebiliriz gençler. Örnek sorularımızdan devam. Sizle aynı olsun diye buradan yazıyorum. Altıncı sorumuz. Yapalım, öyle devam edelim. Şimdi gençler altıncı sorumuza dikkat ederseniz karekökümüz var. O zaman ne yapmam gerekecek? Kökün türev formülünü kullanmamız gerekecek. Kökün türev formülünü kullanırken dikkat edin, içte bir tane daha köklü ifademiz var. O zaman bu ifadeyi ilk önce üslü sayı formatına dönüştürelim. X kare artı 2x küp kökü kaldırdım. Üzerine kaçıncı kuvvet yazdık? 1 bölü 3. kuvvet yazdık. Şimdi kökün türev formülünü uygularsam neydi kuralım? İçinin türevi bölü 2 çarpı kendisini aynen yazıyoruz demiştik. İçinin türevini teker teker alalım. X'in türevi önündeki katsayı 1. Bu ifadenin türevini alırken ne demiştik gençler? 1 bölü 3'ü başa atıyorum. Üstünü bir azaltıyorum. 1 bölü 3'ü bir azaltırsam eksi 2 bölü 3 gelecek. Yanına içinin türevini eklemeyi unutmuyoruz demiştik. İçinin türevi de ne geliyor gençler? X kare artı 2x'in türevi 2x artı 2'dir diyebiliriz. İçinin türevini yazdım ise 2 çarpı bana verilen fonksiyonun aynısını yazıyorum. Şu eksi 1'in bir önemi yok. Eksi 1 sabit sayı olduğu için türevine gelecek? 0 gelecek. Türev kuralımızı bulduk. Bunu bulduktan sonra gençler x gördüğümüz yere 2 yazmamız gerektiği söylenmiş. Yazalım. 1 artı 1 bölü 3'ü de yazdım. X yerine 2 yazdığım zaman burası 8. 8 yerine 2'nin küpü yazarsam küpler gider. 2 üzeri eksi 2'den burası ne gelecek? 1 bölü 4 gelecek. X yerine 2 yazdığım zaman burası da 6. Bölü 2 çarpı x yerine 2 yazdım. Aynı şekilde x yerine 2 yazarsam burası 8 gelir. 8 2'nin küpü olduğu için küp kökten dışarıya 2 olarak çıkar. Düzenlemeye devam ediyorum gençler. Şuradaki 12 ile 6'yı sadeleştirdim. Burası 1 bölü 2 kaldı. 1 ile topladım. 3 bölü 2 bölü kök 4 dışarıya 2 olarak çıktı. Önünde de 2 var. 4. Buradan da cevap 3 bölü 8'dir diyebiliriz gençler.